Soruları alırız.
Ee, herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ee, takım durumu şu anda gayet iyi. Ee, gelmeden önce de zaten çok yakın arkadaşlarım burada her zaman iyi bir ortam olduğunu söylüyorlardı. Ben de geldiğimde kendi gözlerimden bu iyi ortamı daha net şekilde gördüm. Ee, şu anki maç durumlarımız da iyi gidiyor. Takım olarak da iyi mücadele veriyoruz sahanın içinde. Ee, hepimizin hedefi şampiyonluk. Bunun için tüm camia olarak taraftarlarımız dışarıda, biz içeride elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz.
Doruk Bey buyurun.
E, gecikmeli olsa da hoş geldin diyelim Çağlar.
Teşekkür ederim.
E, Atletico Madrid'den buraya geliş sürecini biraz anlatır mısın? Çünkü fedakarlık yaptığını da e, biliyoruz.
Evet.
E, finansal anlamda da, manevi anlamda da.
Evet.
O süreci merak ediyoruz.
Yani birazcık e, iki buçuk üç hafta yakın bir süreç oldu. E, tabii yoğun bir süreçti. Yani e, sadece maddi olarak değil, manevi olarak da birazcık mental olarak da yorgun düştüm. E, çünkü hani bir gün iş bitiyor diyorlar, sonra tekrar bazı problemler çıkıyor. Ama e, sonuçta e, çok şükür mutlu sona ulaştık. Tabii o biraz daha işin profesyonel tarafı, e, başkanlarımızın, yönetim kurulu üyelerimizin işleri. E, biz de saygı gösterdik. E, iki buçuk üç hafta yakın sürdü. Ama dediğim gibi sonunda mutlu sona ulaştığımız için e, mutluyuz. Ben de çok mutluyum burada olmaktan dolayı.
Beril Hanım.
Çağlar hoş geldin. Ee, oynadığın pozisyon itibariyle ciddi bir forma rekabeti var.
Evet.
Performansına nasıl yansıyor?
E, tabii ki de çok tecrübeli isimlerimiz var. E, oturmuş bir takıma geldim. E, bu benim işimi zorlaştırıyor. Çünkü gerçekten antrenmanlar olsun, maçlar olsun herkes elinden gelenin en iyisi, en iyi performansı vermeye çalışıyor. E, tabii ki de rekabet e, pozitif olarak geri dönüyor diyebilirim bize. Çünkü e, baktığınızda evet stoper mevkinde de beş e, futbolcumuz var. Benle birlikte. altı olabilir. E, çok te tecrübeli isimler var. Serdar abi e, yıllarca ligde, ligimizde oynamış, milli takımda oynadı. E, Bonucci, diğer arkadaşlarımız keza aynı şekilde. Dediğim gibi hepimiz forma e, rekabeti içindeyiz. Hocamızın e, son kararına bağlı tabii ki de. Benim için her zaman e, ben sahada elimden geleni işimi en güzel şekilde yapıp hocamızın e, kararlarına saygı duyuyorum.
İrfan Bey.
Atletico Madrid'de çok fazla forma şansı bulamamıştın ama şimdi Fenerbahçe e, yüzde yüz Çağlar'ı biz e, izliyor muyuz şu anda veya da gerçek performansını ne?
Ya bunu ilk maçtan sonra da demiştim. E, şu an eksiklerim var. E, çünkü dediğiniz gibi e, belli bir süre oynamadım. Özellikle e, bu senenin başından beri. Oynadığım maçlarda çok fazla benim için yeterli değildi. E, dediğim gibi eksiklerim var ama e, takımla birlikte takımın adaptasyon sorununu çok çabuk atlattığım için çok fazla sahada bence kendi adıma hani maç eksikliğimi göstermiyor. E, onun için e, eksikliğim var tabii ki de ama oynayarak e, hem takıma hem de kendi açımdan Daha iyiye gidiyorum.
Oğuzhan Bey.
Sezon sonuna kadar anlaşma yaptın.
Evet.
Senin en yakın arkadaşlarından birisi Cengiz de burada.
Hı hı.
O da dört yıllık bir sözleşme imzalamıştı. Cengiz'le konuşuyor musun? Sezon sonunda kalma gibi bir planın var mı?
E, tabii ki de şu anlık yani ilk hedefimiz e, şu altı ay boyunca iyi performans sergileyip e, uzun bir süredir şampiyon olamayan Fenerbahçe'ye şampiyonluk yaşatmak. Hepimizin hedefi bu. E, şu anda dediğim gibi yani e, ilk hedefimiz şampiyonluk. Ondan sonrası e, tabii ki dediğim gibi çünkü yani işin içine profesyonellik girince biraz daha farklı, yani top iş bizden de çıkıyor. Onun için dediğim gibi ilk başta bizim sadece konuştuğumuz e, nasıl daha fazla katkı verebiliriz hem ülke futboluna hem Fenerbahçe hem de kendi açımızdan. E, ondan dolayı şu anda konuştuğumuz tek nokta bence şampiyonluk.
Süleyman Bey.
Ee, ben de hoş geldin diyorum. Çünkü karşılaşamadık şeyden sonra, iftardan sonra.
Teşekkür ederim.
Ee, yani bu genç yaşına rağmen çok önemli bir kariyerin var. Hem milli takımda olsun hem e, Premier Lig'de hem La Liga'da. E, ama Türkiye'de büyük bir kulüpte e, hiç oynamamışsın. İlk kez bu hazzı, bu lezzeti veyahut da bu heyecanı yaşıyorsun.
Evet.
Buna dair neler söylersin bize?
E, tabii e, yirmi sekiz yaşına geldim. İlk defa Süper Lig'de e, forma şansı buluyorum. Tabii benim için heyecanlı ve zor. Çünkü büyük bir camiye geldim. Sorumluluklarım çok çok fazla. E, hem özel hayatımda hem sahanın içinde. E, dediğim gibi yani alışma sürecim ben açıkça söylemek gerekirse daha uzun süreceğini düşünüyordum. Türk olmama rağmen, Türk bir takıma, ülkeme dönmeme rağmen. Çünkü futbolda biliyorsunuz yani oturmuş bir takıma geldikten sonra uyum sağlamak çok çok kolay bir şey değil. Ama sağ olsun hoca, hocalarım olsun, takım arkadaşlarım olsun çok çabuk bir kaynaşma oldu. Ee, bunun için birazcık şanslıyım diyebilirim. Ligde e, gittikçe daha hani özellikle bu sene çok kaliteli futbolcular var tüm takımlarımızda. Daha da zor. Yani dışarıdan göründüğü kadar kolay bir lig değil.
Buyurun.
Çağlar, hoş geldin. Ee, on yedi yaşında Altınordu altyapısındayken e, daha fazla süre almak için bölgesel amatör lige gittim ve orada aslında ezilmeyi de gördüm, galibiyet azlığını da yaşadım diye röportajın da var.
Evet. Evet. Evet.
Yine bir meydan okuma senin için yirmi sekiz yaşında. Ee, bu kez daha fazla süre almak için, daha çok oynamak için ve yirmi iki yirmi dörtte e, şans bulmak için de Fenerbahçe'ye geldin.
Evet. Evet. Evet.
Kariyer hedefin bundan sonrası için neler?
Ya ilk öncelikle ben her zaman e, bulunduğum ya da işin gerçekçisi maddi bir kazanç sağlıyoruz. Hem kulüp olarak hem de biz futbolcular olarak. Her zaman ben e, bulunduğum ortamda kazandığım paranın hakkını vermek. Burada da ilk önceliğim o. Taraftarlarımız olsun, her maç deplasman tribünleri kendi sahamızda. Onlara karşılık e, elimden geldiğince mücadele verip ondan sonrası zaten kontratlı, yani İspanya'da Atletico Madrid'de kontratlı futbolcuyum. Dediğim gibi şu altı aylık e, süreç çok önemli. Hem takım adına hem benim adıma. İnşallah e, mutlu sona ulaşırsak E, ilerleyen zamanda zaten daha da netleşir diye düşünüyorum.
Ünal Bey.
Çağlar, tekrar hayırlı olsun. Tabii hedeflerinden biri şüphesiz milli takım.
Evet.
Ee, orada da önemli bir forma rekabeti olacak. Özellikle savunma anlamında çok önemli isimler var. Ee, hem oradaki bu forma rekabetiyle ilgili neler söyleyeceksin?
Evet.
Oynamak için buradasın bir nevi belki de. Bir de oradaki şansımızı nasıl değerlendireceksin?
Evet.
Çok önemli isimler var çünkü kadroda.
Evet. Yani e, rekabet dediğiniz gibi az önce de söyledim. Burada da olduğu gibi milli takımda da rekabet. Orada da çok iyi arkadaşlarımız, çok kaliteli futbolcular var. Ama rekabet, e, ben kendim bildim bile rekabet içindeyim yani. Dediğiniz gibi az önce on altı yaşında bölgesel amatöre gittim. Yani rekabet tabii ki de olacak futbolda birbirimizin gelişmesi için, takımın daha iyi olması için. E, olacak. E, en iyi şekilde o anki, o an yani kim sahadaysa en iyi performansı veren oynayacak. E, buna yani kimsenin şüphesi olmasın. Takım arkadaşlığımız da yani burada olduğu gibi milli takımda da takım arkadaşlığımız çok çok iyi. E, umuyorum ki yani iyi bir turnuva bizi bekliyor. Zaten e, ta, halkımız da zaten her zaman yanımızda sağ olsunlar. E, bence bizi çok güzel bir turnuva bekliyor. Hepimizin adına güzel geçecek.
Son üç soruyla bitirelim İrfan Bey.
E, aslında sol stoper oynuyorsun ama e, son maçlarda da sağ stoperde e, gördük seni sol stoper.
Evet.
Kendini hangi mevkide daha, yani o sol stoperde mi daha iyi hissediyorsun, sağda mı? E, milli takımda da sol stoperde de çok ciddi e, isimler var yani rekabet halinde.
Evet.
Aslında bu biraz daha o tercihini e, sağ stoperde oynamayı sen mi tercih
Yok, yani o hocamızın tercihi. E, ben de elimden gelen yani hocamızın tercihi nerede olursa olsun biz futbolcular olarak e, elimizden gelen en iyisini yapmak zorundayız. Hocamız da sahada şans veriyor. Ben de sağ tarafta elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Selin Hanım.
Ee, öncelikle ben de hoş geldin demek istiyorum. Avrupa'ya giden Türk futbolcular aslında Türkiye'ye geri dönmeye çok sıcak bakmazlar.
Evet.
Senin de Avrupa'dan bu dönemde sana gelen teklifler vardı ama sen Fenerbahçe'yi tercih ettin.
Hı hı. Evet.
Seni ikna eden şey ne oldu Fenerbahçe adına?
Ya ilk öncelikle e, dediğim gibi burada çok yakın arkadaşlarım var. Uzun yıllardır e, Cengiz'den on beş, yani neredeyse yirmi yıla yakın bir arkadaşlığımız var. İrfan olsun, Mert Hakan'ı, Serdar abi olsun. E, onlarla konuştuğumda buradaki ortamın çok çok iyi olduğunu her zaman söylüyorlardı. Ben de e, son bir senedir mental olarak e, gerçekten yorulmuştum. Yani şöyle yorulmuştum. Yani e, işte forma şanssızlığı, işte kendi oynamama şanssızlığım, ufak sakatlıklar derken e, önümüzde de büyük bir turnuva var. E, bunun için ben kendi ülkeme, bir de uzun yıllardır yurt dışındayım. Yani burada oynama heyecanım vardı. E, her zaman yani futbolcunun istediği şey yani iyi performans sergileyip karşılığını alabilmektir. E, ben de burada iyi performans sergileyip yani hem Fenerbahçe taraftarına hem Türk halkına e, bir şeyleri daha göstermek istiyorum. Ki biliyorsunuz sene sonu turnuvamız var. Oraya da hazır gitmek için.
Son soru buyurun.
İnşallah hayırlı olsun. Şampiyonluk için de başarılar diliyorum. E, puan kayıpları sonrası özellikle taraftarlar arasında sosyal medyada bir olumsuz hava oluşuyor, ümitsizlik oluşuyor ama bu takıma nasıl yansıyor? Puan kayıpları sonrası takımda olumsuz bir hava ve ümitsiz bir durum oluşuyor mu?
Yani e, ben şu anda e, dört maç oynadık, üç, birinde puan kaybı yaşadık. Tabii ki de yani bunu e, tam net şekilde söyleyemem. Çünkü sezon başından beri burada olsaydım bunu tam net şekilde söyleyebilirdim. Ama biz takım içinde hani gerçekten çok iyi çalışıyoruz. Yani eksiklerimiz de objektif olarak toplantılarımız, hocalarımız, yani birebir toplantılarımız olsun, takım toplantıları olsun. Her zaman iyi oynadığımız ya da yendiğimiz maçlarda dahil olmak üzere her zaman objektif olarak e, toplantılarımızı yapıyoruz. Dediğiniz gibi yani bu uzun bir maraton, daha çok maçımız var. Ee, hani bundan sonra puansız, puan kayıpsız devam etmek istiyoruz. Bunun için de hani bunu yapabileceğimize inanıyorum. Öyle bir kaliteye sahibiz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.